Hoş geldin abi.
Sen ne sakladın az önce? Neler karıştırıyorsun sen? Çekil kenara. Kur'an bu Ketlin.
Evet abi. Düşündüğün gibi. Ben Müslüman oldum.
Yazıklar olsun sana. İnancımıza, bize, babamızın aziz hatırasına ihanet ettin sen.
Uzak dur abi. Bu kitaba sadece temiz olanlar dokunabilir. Sen temiz değilsin.
Vefa.
Senin benimle derdin ne Vefa?
Andreas, sen de buradasın demek.
Gidecek başka kimimiz var ki anne?
Haklısın oğlum. Gidecek başka bir yerimiz yok. Ailemiz ve Hristiyanlar için dua etmeliyiz. Her gün kulağımıza İsa Mesih'in yolundan ayrılanların isimleri gelir. Tanrı bizi yolumuzdan ayırmasın.
Ayrılmayacağız anne. Bizi yoldan saptırmak isteyenlerden de hesabını soracağız. Ellerini üzerimizden çekecekler. Senin benimle derdin ne be adam? He?
Sen ne dersin be adam?
Derviş.
Annem kilisede dua ederken kız kardeşim gizli gizli Kur'an okuyor. Ailemi parçalamaya mı çalışıyorsun sen?
Aileni parçalamak istesek, seni zindandan çıkarıp ailenle bir eder miydik?
Buraya getireceğine Rodos'un o karanlık zindanlarında bıraksaydın keşke. Senin niyetin beni kurtarmak değil. Sen beni yok etmek istiyorsun.
Canına kastetmek istesek, Akif'i kuyudan, seni zindandan çıkarır mıydık?
Bunları niye yapıyorsun? Önce beni kurtarıyorsun. Sonra içinden çıkılması imkansız işlerin içine atıyorsun. Niye yapıyorsun bunu? Niye?
Küfrün karanlığında can çekişen kalbini İslam'ın nuruyla diriltmek için.
Vefa.
Gönül erleri tevhid okunu saldı mı küfür putunu ıskalamaz. Buyurasın. Şöyle geçesin. Şirk ile kararan kalp aynası ancak tevhid cilasıyla parlar.
Ya ben? Kararmış kalbimi nasıl temizleyeceğim?
Tevhid ile bir olan Allah teslimiyet ile. Bu teslimiyet Allah'tan gayrı kalbindeki bütün putları yıkmakla başlar. Ve yalnızca bir olan Allah'a tasdik ile tamam olur.
Geçmişim ne olacak? Bunca zaman ona teslim olmayı reddettikten sonra beni kabul eder mi ki?
İslam umutsuzluk kapısı değildir. Hem umuda kanat çırpan kuş, kanadı kırık diye vazgeçer mi gökyüzünden? Allah dilerse tüm günahları bağışlar. Doğrusu o çok merhametli, çok bağışlayıcıdır. Yeter ki Allah'a ve Resulü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman et. Şimdi dediklerimi tekrar edesin. Eşhedü en la ilahe illallah
Eşhedü en la ilahe illallah
ve eşhedü enne Muhammeden abdehu ve rasuluhu.
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah arı imandan ayırmasın. Tevhidin girdiği gönlün Allah'ta olsun, Allah'la bir olsun. Hazreti Ömer Efendimiz tıpkı senin gibi öfkeyle çıktığı bu yolda Müslüman olmuştu. Madem kaderin o büyük halifeye benzer, isminde ondan olsun. Gayrı senin adın Ömer'dir.